Barış kardeşimiz çıksın sokağa, birkaç tane esnafla konuşsun. Böyle bir şeyin olmadığını kendisi de görecek. Yani gerçekten dünya tarihinde hani abartılı sözler söylenir bazıları tarafından ama bu kadar da olmaz artık yani. Neymiş? E, C H P tabanının yüzde sekseni destekliyormuş. Hadi o zaman koy bakalım şeyi, üyenin önüne şeyi, e, sandığı. Genel başkana güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz? Genel başkanın to-, C H P tabanındaki karşılığı şu anda yüzde on bile değil.
Yüzde on bile değil.
Bırak yüzde sekseni, yüzde on bile değil.
Yani biraz ifrat tefrit mi oluyor efendim? Yani bana göre Barış da biraz abartmış ama sanki siz de fazla mı küçültüyorsunuz?
Çok açık olarak söylüyorum.
Yüzde on mudur şu an?
Yok yok, fazla falan küçültmüyorum. Fazla bile söyledim bence. Herhalde siyasi bir söz aldı. Benim tahminimi söylüyorum. Siyasi bir söz aldı ki o da İstanbul'un kupon belediyelerinden biridir muhtemelen. Barış'a verdikleri o sözleri tutmazlar.
Kupon belediye. Barış Yarkadaş'a net cevap hakkı doğdu.
Ya şimdi doğru. Evet, evet.
Barış'ı da yayına bağlamak isterim müsaitse.
Yani e, Barış
Evet.
Barış'ı belediye başkanı yapacak.
cevap hakkını kullansın, önemli değil. Barış Yarkadaş.
Tanju Özcan dışında bunu dillendiren de bilen de yok galiba.
Barış Yarkadaş, Barış Yarkadaş bir günde fikrini değiştirebilen bir arkadaş.
Sayın Başkan, sizden başka bunu bilen yok galiba. Barış'ın haberi yok. Genel merkeze soruyorum, öyle bir şey yok.
Yok, Barış'ın, Barış'ın haberi var.
Yani var mıdır? O zaman benim haberim yok demek ki. <laughs> O kadar
C
Belki de sevinir
yakınım.
H P'de, C H P'de işler e,
Barış Bey, Tanju Bey'den duyduysa.
Başkan Barış'ı zorla belediye başkanı yapacak.
Şimdi yalnız bir şey bir şeyin altını çizmek istiyorum.
Hangi ilçe olduğunu da öğrenebilirsek.
Sayın Başkan'a onu söyleyelim. Şimdi
Maltepe olabilir. Karslılar
yani
ee, bir şey
çok orada.
<clears throat> yok yok şey, e, Kadıköy, Kadıköy.
söyleyeceğim. Şimdi şöyle bir durum var. <clears throat> Sayın Başkan.